Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pek muhterem dinleyenlerim, sohbetimize başlamadan önce Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazarat'ın ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazarat'ının ve şehitlerimizin ervahına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına, İçinden geçmekte olduğumuz şu sıkıntılı günlerin bir an önce hayra tebdil olması duası ve niyazıyla Allah rızası için birer Fatiha-i Şerife, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Pek muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah hepimizi bu dünyaya imtihan olmak üzere gönderdi. İnsanı insan yapan, insani değerlerle buluşturan, fazilet sahibi kılan şey bir imtihan içinde olduğunun şuurunda olmasıdır. İmtihanda olduğumuzu unutur, günlük hayatın, gidişatın akışına kendimizi bırakırsak çok zararlı çıkacağımız hepimizin malumudur. Ama yoğun dünya telaşından her anımızın bir imtihan olduğunu unutuyoruz. Onun için Cenab-ı Allah çok yoğun bir şekilde bizlere ahiret gününü, ahiret alemini hatırlatıyor. Ahirete iman edenler diyor. Allah'a ve ahirete iman edenler ifadesi hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadislerinde çok sık bir şekilde geçiyor. Çünkü insanı insan yapan değer Allah'a imanıdır ve ahirete imanıdır. Hemen hemen yeryüzünde insan olarak bulunan bütün canlıların Allah'a bir şekilde imanları vardır. Ama ahirete iman etmek o çok farklı bir meseledir. Ahiret bu dünya hayatını anlamlı kılan en önemli unsurdur.
Onun için ahirete iman etmek, ahiret alemlerine iman etmek bizi birçok noktada kendimize getiren, eğer dayanılmaz bir acı söz konusu ise bize teselli veren, eğer aşırı bir şımarıklık söz konusu ise bizi dizginleyen en önemli unsurdur. Şu dünya hayatı bir adalet yurdu değildir. Bu dünya hayatında herkes adil bir muameleye tabi tutulmaz. Herkesin adalet duygusunu yaşaması mümkün değildir. Eğer ahiret inancı olmasa dünyada adaletsizlikle karşı karşıya kalmış, zulme uğramış, haksızlığa uğramış kimseler kendilerini kahrederlerdi. Ama çokça duyduğumuz, bizim de zaman zaman kullandığımız peki ahirete kalsın bu hesap cümlesi birçok konuda bizim için bir teselli kaynağıdır. Bu kendimizi mazlum olarak gördüğümüzde, bir haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüzde, birilerinin bize karşı bir yanlış yaptığını varsaydığımızda bizim için bir tesellidir. Ama aynı zamanda da çok büyük bir tehdittir, çok büyük bir olaydır. Nasıl birinden bir haksızlık gördüğümüzde ahirete sığınıyor isek, birine bir haksızlık yaptığımızda da yine ahirette onun hesabını vereceğimizin farkında olmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, büyük imamlarımızdan Hüccetül İslam diye adlandırılan, İslam'ın tek başına bir delili, burhanı, bir göstergesi olarak görülen Muhammed el-Gazali imamımız İhya-u Ulumiddin adlı o muhteşem eserinde ilimlerin tasnifini yapıyor. Kitabının girişine Kitabul İlim diye ilimden bahsettiği, ilmin faziletinden, ilmin öneminden bahsettiği, yararlı ilim, zararlı ilim diye ilimleri tasnif ettiği o ilk girişte fıkıh ilminden bahsederken, fıkıhla ilgili Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin şu hadisini nakleder. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihhu fi'd-din. Allah kime hayır murad etmişse, kimin iyiliğini dilemişse onu dinde fıkıh sahibi yapar. Dinde bir idrak, bir kavrayış ona verir. Dini meseleleri anlamak ve dini meseleleri yorumlamakla ilgili çok ince bir sezgi, bir duyu, bir kavrama melekesi ona lütfeder. Sonra İmam Gazali Hazretleri bu hadisi şerifi naklettikten sonra aziz seyircilerimiz şöyle bir uyarıda bulunur. Kendisi bu kitabı Hicri 5. asrın sonlarında yazıyor. Şimdi ise biz Hicri 15. asırdayız. Yani bundan 10 asır önce yazılmış bir eserden alıntı yapıyoruz. Burada diyor ki İmam Gazali rahmetullahi aleyh, zamanımızın fıkıh hocalarına bakarak, zamanımızın fakihlerine bakarak Allah bunların neresine hayır murad etmiş, bunlar mı hayırlı insanlar, bunlardan mı hayır gelecek diye hadisin sağlamlığıyla ilgili bir tereddüt yaşamayasın diyor. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin sözünü ettiği fıkıh, şunları yaparsan namaz geçerli olur, şunlar namazın şartlarıdır, şunlar namazın rükünleridir, abdestin farzı 4'tür vesaire türünden mutlak bilgiler, salt malumat demek değildir. Fıkıh, İmam Gazali'nin tarifiyle asgari düzeyde en azından ahiretin dünyadan hayırlı olduğunu bilmektir. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e hitap eden birçok ayeti kerimede ahiretin dünyadan hayırlı olduğu ifade edilir. Nitekim hemen Duha suresinin başında وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Şüphesiz ahiret dünyadan daha hayırlıdır buyrulur. Binaenaleyh değerli kardeşlerim, İmam Gazali'nin burada bize ikaz ettiği gibi fıkıh demek ahiret zaviyesinden meseleleri değerlendirebilmek demektir.
Hepimiz Allah'ın huzurunda arada bir vasıta olmaksızın, tercüman olmaksızın hesap vereceğiz. Teke tek bir hesaba çekileceğiz. Kainatın efendisinin, alemlerin Rabbinin, evrenin her şeyin yaratıcısının huzurunda tek başımızayız. Orada avukatmış, savcıymış, şahitmiş yok. Cenab-ı Allah'ın huzurunda kendi azalarımız, ellerimiz, ayaklarımız, gözlerimiz, dillerimiz, vücudumuz, cildimiz, derimiz söze gelecek. Ve olanı biteni olanca çıplaklığıyla anlatacak. Orada miskal kadar bir zulmün olmayacağı bildiriliyor. Miskal dediğimiz bir ağırlık birimi. Kur'an-ı Kerim zerre miktarı hayır işleyenin de onun karşılığını göreceğini, zerre miktarı bir kötülük yapanın da onun karşılığını göreceğini bizlere beyan ediyor. Zerre dediğimiz loş bir ışıkta güneşin vurduğu bir mekanda gözümüze takılan, havada uçuşan parçacıklardan ibaret. O kadar basit bir şeyin, değersiz bir şeyin, kimsenin hesaba katmadığı bir şeyin bile hesabının verileceği, iyilikse mükafatının görüleceği, kötülükse azabının, cezasının çekileceği bir hesaplaşma günü var ahirette. Hayatının her anını, her safhasını, insanlarla olan ilişkilerinin her teferruatını, ahirette bunun hesabını ben vereceğim şuurunda davranan bir Müslüman, dünyada kendini rahat hissedemez. Çünkü bizim karşıya karşı bir davranışımız ve o davranışı oluştururken iç alemimizde cereyan eden düşüncelerimiz var. Bir de bizim hareketlerimizden, tavırlarımızdan, sözlerimizden, eylemlerimizden veya eylemsizliklerimizden muhataplarımızın beklentileri, onlardan memnun olmaları veya rahatsız olmaları söz konusu.
Değerli kardeşlerim, bazen ne yaparsan onu bulursun şeklinde karşılaşacağımız, hesabını vereceğimiz şeylerin yaptıklarımızdan ibaret olduğunu düşünüyoruz. Oysa yapmadığımız, yapamadığımız bir takım şeylerin hesabını da vereceğiz. En basitinden bizim olduğumuz mecliste, bir ortamda, bir yerde bir Müslümanın gıybeti yapılıyor ve o gıybeti yapılan Müslümanın savunmasını yapamıyorsak, en azından kardeşim benim olduğum yerde üçüncü şahısların lafını yapmayın lütfen. O aramızda yok, kendini savunamıyor. Dolayısıyla onunla ilgili konuşmamız doğru değil diye bir tavır koyamıyorsak, bir Müslümanın hakkının yendiği, onurunun çiğnendiği, aleyhinde konuşmaların cereyan ettiği bir yerde o Müslümanı savunamıyorsak, o zaman bu eylemsizliğin hesabını da biz vereceğiz demektir. Çünkü Allah bizi birbirimize zimmetlemiştir. Bizler bir tarağın dişlileri gibi eşitiz. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kardeşine yardım et diyor. Unsur ahak. Zalimen kâne ev mazlumen. Zalim olsa da, mazlum olsa da kardeşine yardım et. Onu yalnız bırakma. Onu sahipsiz bırakma. Onun yanında ol, yardımında ol. Sahabe efendilerimiz diyorlar ki, Ya Resulallah, mazlum olan, zulme uğrayan, hakarete uğrayan bir kardeşimizin elbette yanında duracağız. Onun hakkını almaya gayret edeceğiz. Ama zalim olduğunda, haksızlık yaptığında, birine karşı haddi olmayan bir şeyi istemeye kalktığında ona nasıl yardımcı olacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte burada kardeşliğin ahiret kardeşliği olduğunu, asıl kardeşliğin haksızlık yaptığında bir kardeşine mani olmak. Bak kardeşim, burada haksızlık yapıyorsun. Bu işçinin hakkını vermiyorsun. Bak burada çalışıyorsun. Bu işverenin senin üzerinde hakkı var. Onun hakkından çalıyorsun. Bu bir kul hakkıdır. Haksızlık yaptığında onun elinden tutup yapma kardeşim.
Eğer elinden tutup mani olamıyorsan dilinle bu yaptığın yanlış, bunun ahirette hesabını verirsin şeklinde engel olmamız, en azından o haksızlığa karşı bir tavır ortaya koymamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bilirsiniz Sultan Selim, Yavuz Sultan Selim, 1. Selim hiddetli bir padişah. Bir gün sarayda görevlilere kızıyor ve cezalandırılmalarını emrediyor. Bunun üzerine dönemin Şeyhülislam'ı durumdan haberdar olunca sultanla görüşmek istiyor. Huzura çıkıyor. Diyor ki bu masum insanlara karşı verdiğiniz bu ceza haksız bir cezadır. Derhal bundan vazgeçin. Sultan Selim celalli bir padişah. Ne zamandan beri Şeyhülislamlarımız devlet meselelerine müdahil olurlar diye çıkışıyor. Şeyhülislam Hazretleri gayet vakur bir şekilde, sultanım, bu sizin ahiret meseleniz olmasaydı ben buraya gelmezdim diyor. Bugün siz sultansınız. Gücünüz var, iktidarınız var, kudretiniz var. Astığınızı asar, kestiğinizi kesersiniz. Ama yarın ahirette sultanlığınız kalmaz. Limenil mulkul yevm lillahil vahidil kahhar. Dünyada bir rol dağılımıdır. Kimimiz fakir, kimimiz hoca, kimimiz talebe, kimimiz sultan, kimimiz başkan, kimimiz halk. Herkes kendi rolünü icra eder. Ama ahirette roller bitmiştir. Herkes kuldur ve oranın tek sultanı vardır. Limenil mulkül yevm. Bugün saltanat kimin? Bugün iktidar kimin? Lillahil vahidil kahhar. Tek olan, gücü her şeye yeten Allah'ındır. Allah'ın huzurunda bu yaptığınızın hesabını verirsiniz. Ve o gün bu yaptığınızın hesabı çok ağır olacağından ben size hatırlatıyorum. Ahiretinizle ilgili bir tembihte bulunuyorum diyor. Evet, cihan padişahı Sultan Selim ahiret deyince tir tir titreyen bir padişah.
Tıpkı evlatlarından Sultan Süleyman'ın bir karınca hakkıyla ilgili Şeyhülislam'a bahçedeki karıncaların istila ettiği ağaçları kurtarabilmek için karıncaları kırsak bunun bize bir vebali olur mu diyerek karınca hukukuna bile riayet edecek kadar hassas bir padişah. Bugün karınca dersin, bugün bir sinek dersin, bugün bir kedi dersin, benim ona gücüm yetiyor, sesini çıkartamıyor diye düşünürsün. Fakat yarın ahiret gününde Allah o gün ağızlarına mühür vuracağız diyor. O gün kimsenin ağzından ses çıkmıyor. O gün herkes eliyle yaptığını eliyle anlatıyor. Gözüyle yaptığını gözüyle anlatıyor. Kulağıyla yaptığını kulağıyla anlatıyor. Diliyle yaptığını diliyle söylüyor. Değerli kardeşlerim, ahiret inancı, ahiret bilinci, ahiretin mutlak bir gerçek olduğunu hiçbir an göz ardı etmememiz gerekiyor. Bu yönüyle oturup kalktığımız her kardeşimizle ilgili bir ahiret hesabımızın olduğunu, her konuşmamızın, her alışverişimizin, her ilişkimizin, her muamelemizin bir ahiret hesabı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Birine kırıcı bir söz söylemişsek, yan bakmışsak, aşağılayıcı bir tavırla onu karşılamışsak, onun hesabı söz konusudur. Yine bir garibanın gönlünü alabilmişsek, bir mazlumun, bir masumun davasını yüklenebilmişsek, onun da ahirette mükafatı pek büyük olacaktır. Bu yönüyle değerli kardeşlerim, ahiret kazancı biriktirmeye bakalım. Ahirette işimize yarayacak olan, ahirette bizi cehennem azabından kurtaracak olan, cennetle, cemalullah'la buluşturacak olan kazançların peşinde koşalım. Ticaretimizde, ilişkilerimizde, dünyayı kazanırken de ahireti unutmadan bir tavır sergileyelim. İlahi kameraların daima bizi gözetlediğini, kontrol ettiğini, Belki karşımızdaki muhatabımız bilmeyebilir, görmeyebilir. Ama her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan Allah'ın huzurunda her şeyin hesabını vereceğimizi unutmayalım. Cenab-ı Allah hesabı kolay verenlerden bizleri eylesin. Eğer dünyada bu endişeyle yaşar, yaptığımız yanlışlar için istiğfar eder, tövbe eder, kul hakkına girmişsek, o hakkı helal ettirmek için bugün, şu anda, şu saatte fırsatımız varken bunu kullanmamız lazım. Ahirete hesap bırakmak, akıllı bir insan için asla düşünülebilecek bir şey değildir. Bugün helalleşmek, bugün hakkını yediğimiz insanın gönlünü almak gibi bir imkanımız var. Elimiz ayağımız çalışıyor, paramız, malımız, mülkümüz var. Ama ahirette bunların hiçbiri yok. Ve bugün insanlar belki yahu kardeşim seninle ilgili bir yerde söylenmemesi gereken şeyler söyledim, çok özür dilerim, hakkını helal et dediğimizde aman ne olacak, helal olsun deyiverecekler. Ama ahirette kimse kimsenin hatırını gözetmez. Herkes şuncacık bir sevabın peşinde koşuyor. Şuncacık bir günahını yok etmenin, sildirmenin endişesini taşıyor. Bollukta, zenginlik halindeyken ikram etmek kolaydır. Pınarın başında su servisi yapmak kolaydır. Bugün pınarın başındayız. Kiminle bir hakkımız, hukukumuz varsa bir şekilde helalleşiriz. Kimse bu dünyada üçün beşin yahu senin arkandan şöyle demiştim, böyle demiştim, hakkını helal et dediğimizde yok helal etmem kardeşim demez kolay kolay. Bugün bu fırsat var kardeşlerim. Uyarıyorum önce kendimi sonra da sizleri. Yarın bu fırsat elimizden gidecek ve o gün en ince detayına kadar her şeyin hesabını vereceğiz. Tek bir kurtuluş yolu var. Bütün Müslümanları seversek, bütün Müslümanlar için gönlümüzü açarsak, onların sevinçleriyle sevinebilir, onların üzüntüleriyle üzülebilirsek, herkesi kendimiz gibi düşünebilir, kendi menfaatimizin, yararımızın peşinden koştuğumuz gibi Müslümanların da yararını yararımız bilir, zararını zararımız bilirse, o zaman Cenab-ı Allah bu güzel niyetlerimizle bizleri bağışlar, affeder. Değerli kardeşlerim, Kendi adıma, sizler adına, bütün ümmeti Muhammed adına Cenab-ı Allah'a dua ve niyaz ederiz ki kitabı sağ elinden verilenlerden, hesabı kolay olanlardan bizleri eylesin. Bütün Müslümanlara karşı hakkımızı helal edebilmeyi ve onların helalliklerini de alabilmeyi nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz.